Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bizde merhaba yok. Selamun Aleyküm var. Bu benim kızım. Dur bir sene. Tamam kızım. Adı ne?
Beyza.
Tamam. Bunlar da arkadaşları. Şimdi biz uçurtma yapacağız.
Evet.
Kamerayı ters çeviriyoruz. Aa, bu fotoğrafmış. Tamam, ne? İki tane kamış alıyoruz. Kamışı ortadan ikiye bölüyoruz. Tamam Beyza bekle. Ben sana vereceğim. Tamam, sen devam edeceksin. Kamışları ortasını iple ya da ince telle bağlıyoruz. Kenarlardan ip bağlıyoruz. Ve orta kısmına laylon geçiriyoruz. Bu tarafımıza geçiriyoruz ve püf noktası orta kısmına ip geçiriyoruz ve ayrı bir şey daha yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Evet. Şimdi kuyruk yapacağız. Kuyruk yaparken kuyruk aşağı kısmı kuyruk olacak burası. Kuyruk yaparken benim kızım beni çekecek. Al kızım beni çek, tamam mı? Devam et. Basma bir yere. Bastığında bana söyle, tamam mı? Şimdi beni görüyor musun?
Evet.
Tamam. Laylonu buraya bak. Buraya bak. Bak, laylonu böyle katlıyoruz ikiye.
Gördüm.
Ondan sonra buradan keseceğiz, tamam mı? Kesiyoruz kesiyoruz ve biz önce kestik daha çabuk olsun diye. Tamam mı? Bu şekilde devam ediyoruz ve ondan sonra bir şey daha ilave edeceğiz. Ve az kaldı, kestik ve böyle bu şekilde bitiyor. Ve bu şeyi açıyoruz. Bak mesela bana bakıyorsun, buraya bakıyorsun. Buraya bak mesela, tamam mı?
Buraya bakıyorum.
Bak şöyle. Burayı böyle yutuyor bak. Şöyle. Şöyle şöyle. Yutuyoruz. Görüyor musun? Bak böyle, böyle olacak. Şimdi çekiyor musun mesela, bana bakıyor musun?
Çekiyorum.
Kameraman biraz acemi. İdare edin. Arkadaşını da çekebilirsin. Bu benim arkadaşım, kızımın arkadaşı. İra, İra değil mi? Doğru. Evet. Yaş 6,5. Doğru mu? Tahmin ediyorum. 8 mi?
7 7.
7,5.
Hayır, 8.
Nasıl oldu 8? Tamam neyse. Biz ortada buluşalım, 7,5 olsun, tamam mı? Tamam, şimdi bize kapat videoyu. Kızım.
Tamamdır.
Kapat. Ve kuyruğumuzu yaptık. Kuyruğu aşağıdan bağladık. Şimdi kameramanı, telefonu, kamerayı kızıma veriyorum.
Diyorum.
Ve denemesi yapıyoruz, tamam mı?
Bak şurada bak şu kısım, mesela şu kısım böyle olması lazım. İp. Görüyor musun bunu?
Evet.
Tamam. Ondan sonra bunu tam ortaya ayarlamak lazım. Şöyle şu şekilde inşallah uçar. Şimdi biraz sonra denemesini yapacağız. Tamam mı? Tamam, şimdi ortaya ip bağlayacağız. İstersen onu da çekebilirsin videoyu.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi ipi burada ipi ortaya bağlıyoruz.
Burada da Hiram var. Merhaba da arkadaşlar.
Tam iğremi çok çekmeye buraya devam et.
Baba merhaba arkadaşlar da.
Evet, şimdi buradan ipi bağlıyoruz. Ben de şimdi kamerayı kapatabilirsin. Kapat şimdi.
Tamam. 1, 2, 3. Açtım.
Evet arkadaşlar. Rüzgarı bekliyoruz ne? Beza.
Rüzgarı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar uçuracağız.
Evet, uçurma denemesi yapacağız ama rüzgar daha şu anda yok. Şansımızda. Evet, rüzgar nerede?
Şu anda babamı göstereyim.
Tamam, göster beni. Ben önde rulo var.
Buradayız.
Arkadaşın İrem.
Seni çekeyim baba.
Tamam. Rüzgar nereye gitti? Vardı biraz önce. Şimdi yok. Evet.
Görünmüyor birazcık.
Rüzgar. Hadi rüzgar. Ya tamam, uçurtma yaptı. Evet, geldi rüzgar. Dur şimdi. Bırak, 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 bırak.
Hayır, olamadı.
Hadi geri al, geri ben İrem.
Arkadaşlar uçtu.
Tam bir tane rulo var İrem ya.
Arkadaşlar uçtu birazcık.
Çekti mi sen bize? Uçurtma çekemedim.
Çekemedim birazcık.
Nasıl kameracaksın Beza?
Birazcık çekemedim arkadaşlar.
Dur bekle, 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 bekle.
Bekle arkadaşlar. Bekleyin.
Böyle dur.
Çekeceğiz. Rüzgar gelsin çekeceğiz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bakın ne yapıyorlar.
Şunu tutalım. Biraz tutalım. Tut Tamam şimdi.
Hemen uçurtacaklar.
Şimdi burada ip ayarı var. İp ayardan ayarlamayacağız. Tamam mı? Tamam Beza, kamerayı kapat şimdi.
Başlattım.
Bırak, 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 bırak. Rüzgar yok. Tamam, al bunu biraz daha git İrem.
Baba koşsun iyice.
Ama rüzgar yok.
Başlatıyorum. Başlattım.
Yeter yeter. Masaya bırak Beza telefonu.
Kapatayım mı?
Bana ver.
Tamam.
Çıktım buradan.
Evet.
Çıktım mı diyorum, sen cevap ediyorum.